Merhaba arkadaşlar, serime devam ediyorum. Şimdi artık şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu kısma kadar Hammer'ı tanıtmayla falan uğraştım. Zaten bölümler geçtikçe daha çok da anlatacağım. Çünkü gerçekten bir videoda bütün tabanını anlatmak kolay olmuyor. Bundan sonra arkadaşlar şimdi şöyle yapacağım. Tek tek gitmek yerine direkt ilk map'imiz diye, hani ilk map diye başlayacağım. Hani bir map'i yapmak için hani bütün gereksinimleri ne map'in? Hani map'in map olması için gereksinimler ne? Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Basit CS mantığı olarak en başta başlıyorum. Ne map'i yapacağınız fark etmez. Neler lazım arkadaşlar? Bir alan lazım. Ve iki tane spawn point lazım. Yani karakterlerin birbirini öldürebileceği. Yani hani defuse olmasa da, hani bomba olmasa da yine oynayabilirsiniz değil mi? Ama mesela iki karakter birbirini öldürdüğünde round yine biter. Karşı takımlar birbirini öldürdüğünde. Yani bunlar temel şeyler. Temel şeyler ve leaklerden biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi mesela grass yazdım. Önüme çim tekstürleri geldi arkadaşlar. Şu üçünü dışarıdan indirmiştim. Onlara bakmayın. Şimdi mesela neyi seçelim? Örneğin blend olmasın. Blend olmasın. Çünkü onu daha sonra anlatmak istiyorum. Bu kadar da olmalı. Neyse, herhangi birisi olsun. Herhangi bir çim tekstürü aldım. Şöyle bir çok yüksek oldu o. Çok yüksek oldu. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Şu gördüğünüz, bakın yine zaman zaman sürekli anlatacağım. Menüde gördüğünüz, burada. Bu gridleri arkadaşlar, yani şu kareleri arttırıp azaltabiliyorsunuz duruma göre. Mesela ben burada 36'tan, pardon üstteki zaten. Bakın 1600, oğlum, dalga geçiyorum ya. Ha. Evet, bir tane bir kare yukarı çıkıyorum. Bakın 4 oynuyor. 4 oynuyor. Kareleri arttırırsam, bir tane inersem, bakın öyle deli deli şeyler. Evet. Neyse ben bunları şimdi biraz arttırayım. Şöyle bir alan yaratalım. Kendimize çok büyük olmasın. 1000'e 1000 bir alan yaratalım. Mesela bu taş çıktı. Öyle olsun artık. Taş olsun. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu yeri yarattım. Şimdi benim bunun bir de etrafını kapatmam lazım. Bakın hatta direkt hollow'layabilirdim. Oyarak bir alan da yaratabilirdim ama evet öyle yapayım hatta. Bunu böyle yapmayalım. Bunu böyle büyütelim.
Büyütelim. Bir alan yaratıyorum. Ondan sonra hollow edelim. Yani oyalım içini. İçini oyduk. Oyduktan sonraki bu çok büyük oldu zaten. Şunu birazcık daha küçültsek daha iyi olacak gibi. Evet, ondan sonra ungroup diyorum. Neden ungroup diyorum? Çünkü hepsine tek tek ayrı texture vermek istiyorum. Mesela bu counter terrorist diye değiştireceğim. Bakın o da. Ondan sonra 180 derecede döndürürsek oh mis. Evet, ondan sonra arkadaşlar bakın shift'e basılı tutup üzerinden çekersem duplicate, yani kopyalamış oluyorum. İçinden bir tane daha çıkartmış oluyorum. Shift'e basıp çekiyorum. Bunu da önceki videoda söylememiştim. Şimdi söylemiş olayım. Gibisinden yarattık mı? Neyse. Ondan sonra arkadaşlar şimdi gereken bir map için gereken neredeyse her şey hazır. Yani şu manada hazır. Artık map işlevli veya işlevsiz oynanmaya hazır. Onu da göstereyim. Şimdi map'i açayım. Tabii map'i arkadaşlar compile etmek için buradan run map'e basıyorsunuz. Ondan sonra kaydedeceği noktayı seçiyorsunuz. Map'e isim veriyoruz. Arkadaşlar map yaparken bol bol isimler vereceğiz. O yüzden isimleri böyle as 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 yapmak yerine daha özenli tutarsanız gerçekten ileride faydasını göreceksiniz. Çünkü çok fazla isim verme olacak. Bol bol isim verme olacak. Bunu kaydet diyorum. First map olarak kaydettim ismini. Bunları normale alın siz. Bunları normal alın. Bunların da ne işe yaradığını anlatacağım ama şu an normal alırsanız bir sıkıntı yok. Rahat rahat compile edebiliriz. Bu son aşama map yaparken. Ondan sonra oyun içi görüntüsünü göstereceğim. OK dediğimiz anda compile edecek. Evet arkadaşlar, o kısmı hemen geçtim. Orada önemli bir durum yok. Orası sadece hata olduğu zaman bizim işimize yarayacak. Oyuna da girdim arkadaşlar. Küçük pencere aldım. Yayında sıkıntı olmasın diye. İnşallah da olmuyordur. Emin değilim şu an, bakamıyorum ama varsa tekrar çekeceğim videoyu. Neyse. Evet arkadaşlar, buradan ayar seçeneklerden oyun ayarlarına girerek bu konsolu etkinleştirmeniz şart. Evet diyorsunuz. Ondan sonra konsolu açıp konsola map boşluk map'inizin ismini yazıyorsunuz. Ve o yüklüyor. Evet arkadaşlar, map'e girişimizi yaptık. Neden tekrar yüklüyor? Muhtemelen bot falan atmış olabilir. Otomatik ayarlıysa. Onu ayarlamayı unuttum.
Evet. Map'e girdim arkadaşlar. Bot atmış. Bu arada hiçbir ayarlama yapmadığımız için Glock veriyor. Tabii biz bu Glock'la bunlarla hep oynayacağız. Bunların hepsinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Evet. Noob'um. Bunlar bir yana arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi map'imiz hazır. Yukarıda çimenimiz hazır. Evet, yani doğum hazır. Her şey göründüğü gibi. Sadece şimdi neler olacak arkadaşlar? Neler anlatacağım bundan sonra. Şu gördüğünüz gölge, şu an anlamsız gölgeyi halledeceğiz. Işıklandırma yapacağız. Ondan sonra map'i genişleteceğiz. Yani ekstra şeyler koyacağız. Ondan sonra yukarıya bakın. Şu an sadece öylesine kapattık orayı. Sadece bu çimenle kapatmışız ama oraya şey koyacağız. Gökyüzünü falan koyacağız. Örneğin. Bu tarz şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Yani bir map için en az neler gerekli? En az gereken gereksinimleri yerine getirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.